Hayatında bana yer var mı yok mu? Sana bir soru sordum İskender. Hayatında bana yer var mı yok mu? Yoksa sen sadece Fariya'yı mı seviyorsun? Söyle.
Aramızda bu konuya dair bir konuşma geçti. O yüzden konu kapandı. Neden konuyu tekrar açıyor?
Görünüyor ki bu mesele kapanmamış. Eğer bu mesele kapanmış olsaydı şu an bu halde olmazdım. Yuvamın her an yıkılabileceği korkusunu sürekli yaşayıp durmazdım.
Söylediklerinden hiçbir şey anlamıyorum. Neden böyle konuşuyorsun? Yuvanı kim yıkıyor?
Bunu sen çok iyi biliyorsun. Seni terk edip gitmesi kendi seçimiydi. Ama şimdi ne yapıp edip seni tekrar elde etmeye çalışıyor.
Bana neler olduğunu anlatır mısın?
Bugün Faria ile sen yemeğe çıktınız. Hadi söyle İskender. Bu söylediğim doğru mu değil mi? Bugün Faria ile görüşmeye gittin mi gitmedin mi?
Önemli bir işi varmış. Bu yüzden de bana geldi. Bunda abartacak bir şey yok. Ve ben sana yaptığım her şeyin hesabını vermek zorunda değilim. Ne zaman eve gelsen beni sorgulamaya başlıyorsun. Bana bir an bile huzur vermiyorsun.
Hoşuna gitmedi değil mi? Biliyor musun? Benim de hoşuma gitmedi. Çünkü bana doğru cevabı vermedin. Sen beni sorguladığın zamanlar söylediklerinin doğruluk payı yoktu. Onunla görüşünce ailenin itibarına ne oldu? Artık benimle yaşamak istemiyor musun?
Sanırım. Sana bir şey söyleyeyim mi Dil Awaiz? Hiç kimse kendi kalbini kontrol edemez. Çünkü kalp neyi isterse onu yapar. Ve bir kez birini sevmeye başladı mı, ona hiçbir şey engel olamaz.
Evet, doğru söylüyorsun. Kimse kendi kalbini kontrol edemez. Öyleyse kalbin daha fazla acı çekmesin. Benden boşanmak istiyorsan boşanabilirsin.
Artık sana ne cevap vereceğimi gerçekten bilmiyorum. Ne zaman eve gelsen beni sorguluyorsun. Evde bir an bile huzur bulamıyorum ben.
Hoşuna gitmedi mi? Benim de hoşuma gitmedi. Çünkü bana doğru cevabı vermedin. Sen beni sorguladığın zamanlar söylediklerinin doğruluk payı yoktu. Onunla görüşünce ailenin itibarına ne oldu? Artık benimle yaşamak istemiyor musun?
Sanırım. Sana bir şey söyleyeyim mi Dil Awaiz? Hiç kimse kendi kalbini kontrol edemez. Çünkü kalp neyi isterse onu yapar. Ve bir kez birini sevmeye başladı mı, ona hiçbir şey engel olamaz.
Evet, doğru söylüyorsun. Kimse kendi kalbini kontrol edemez. Kalbin daha fazla acı çekmesin. Benden boşanmak istiyorsan boşanabilirsin.
Ne yapacağım? Hayat beni ne hale nasıl getirdi hiç bilmiyorum. Baba?
Sana ne olduğunu sormayacağım oğlum. Sen bir yetişkinsin, kendi sorunlarını kendin çözebilirsin. Ama sana bir tavsiyede bulunayım. İki gemide birden seyahat eden birinin kaderinde boğulmak vardır. O yüzden tek gemiyi tercih et. O zaman huzur bulursun.
Artık Kaşan'ın evlenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bu yüzden de Meryem'e haber verdim. Maşallah hem yakın çevremizde hem de kendi ailemizde çok iyi kızlar var.
Gerçekten çok iyi düşünmüşsün. Uzun süre sonra konağımızda muhteşem bir düğün olur, öyle değil mi? Anne babanın mutluluğu çocuklarının mutluluğuna bağlıdır. Hem biliyorsun Kaşan'da bu konağın çocuğu. Sadece bu da değil. Kaşan'ın benim kendi öz oğlumdan hiçbir farkı yok.
Çaya şeker ister misin?
Dil Awaiz? Sanırım bir işin yok. Seninle konuşmak istediğim bir konu var.
Hayır, şu an işim yok. Otur lütfen.
Ne oldu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.